Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Limak Doğu Anadolu ile birlikte devam edelim. Limak Doğu Anadolu tarafında ise teknik manada şirketimizde yukarı yönlü eğilimler görmüş olduğunuz gibi devam ediyor. Şirkette aslında yavaş yavaş bir trend ortaya çıkmaya başladı. 3 tane aslında nokta önemli. 17.800, 19.300, 20.300 diye başlayan, şuradan başlayan yeşil kanal bölgeleri 17, 17.800, 19.300, 2300 diye başlayan bu nokta aslında bir araya getirildiği zaman aslında bir açıdan da bir trendin ortaya artık yavaş yavaş çıkmaya başladığının bize en önemli göstergesi farkındaysanız. Artık buradan bir başlayan bir nokta var. Şu anda bu nokta işte bak şurası ana referans 17.800, burası 19.300, burası 20.300. Şu anda bulunduğu yerde 22.323 aralığı olduğunu ifade edebiliriz. Bak görüyor musunuz? 22.323 aralığı bu. 2300, 19.300. Fiyatlar belli. 19, 19.300. Şimdi ne görmekteyiz? Limak Doğu Anadolu bu fiyatların üstü kapatıp kaldığı müddetçe zaten ana bant hep yukarı yönlü olmaya devam ediyor farkındaysanız. Yani şirketin gözü hep yukarı bakıyor ana bant olarak uzun vadede. Bu bir. İki. Teknik manada bir de ara trendimiz söz konusu. Ara trend de şu anda bu trendten geçiyor. Şurası 1, 2, 3 ve 4 olmak üzere buradan geçiyor. Bu fiyatlamada genel itibariyle 28 lira fiyatlamasının altına inmeyen hep 27 lira 20 kuruşun üstü kapatan ve kalan bir Limak Doğu anlamına geliyor. Bu fiyatı görüyor musunuz? Evet. Yani demek ki 22 300, 23 var mı? Var. 27 228 var mı? Var. Bunlar hala devam ediyor. O halde trendler devam ediyor demektir. Sorun yok. 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük hareketli ortamlarda devam ediyor. Var mı herhangi bir sorun? Yok. RSI tekrar güçlenme çabasında. Tekrar 50 referansının üstüne atma çabasında. Böylelikle yaşanan zayıflığı hemen telafi etmeye çabalayan bir Limak Doğu Anadolu var diyoruz. Net. Şimdi geldik asıl diğer duruma.
Limak tarafında incelendiğinde sorun bir türlü hedefi aşamıyor olmak. Hedef değer kırmızıyla göstereceğimiz şu nokta. Bak burada mesela bir vurdu, çöktü. Yaklaştı, düştü. Geldi, yok. Tekrar, tekrar çöktü. Tekrar denedi, yine çöktü. Yok, bir türlü bu nokta aşılamıyor Limak Doğu Anadolu'da farkındaysanız. Bu yüzden sizlerle birlikte bu bölge aralığının üstünde istikrarlı kapanışlar yapamadığımız müddetçe maalesef şirket tarafında herhangi bir beklentiye giremeyeceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Bu noktanın üstünde kapanışlar şart. Bu nokta kırılmadığı sürece bak hep geldi ve aşamıyor. Bu kırmızı bölgeyle uğraşacağız. Yani aslında şirketin tekniği haklısınız, pozitif, herhangi bir negatiflik de yok. Momentum hala kaybetmedi. 30-800'lerin hala üzerinde. 30-3800'de momentum noktası üzerinde. Şirket sadece hedefle uğraşıyor. Bir yıldan beri hala bir türlü 34'e aşmış, 35 üzerine yerleşmiş bir türlü Limak göremiyoruz. Yani konu bu olacak. Bir yıldan beri olduğu gibi 34-35 uğraşmakla devam ediyor olacak. Oraya aşamadıkça bir şey söyleyemeyiz bilginize. Orası ana hedef ve ana hedef bir türlü aşılamıyor. Yani bizim konumuz hala bu olmaya devam edecek Limak'ta. Sorun yok ama gitmiyoruz da. Böyle baskılanmaya devam edecek. 35'in üstüne atana kadar bizi baskılarlar bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.